Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Hungry Shark Evolution'dayız arkadaşlar. Ee, yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, karşımda büyük beyaz köpek balığı var arkadaşlar. Ee, ve yaralı yüzgeç kostümü var. Şöyle göstereyim. Yaralı yüzgeç kostümü var arkadaşlar. Şöyle şunu çıkartayım hatta daha e, belirgin olur. Evet, yaralı yüzgeç kostümünü de şu anda taktım arkadaşlar. Ee, bu videoda arkadaşlar e, yaralı yüzgeç kostümünün gameplay'ini yapacağız. Yani yaralı yüzgeç kostümüyle oynayacağız arkadaşlar. Ee, bu kostümlerin gameplay serisi olacak. Bu ilk videomuz. Ee, neden e, büyük beyazdan başladım? Diğerlerinin e, kostümü olmadığı için arkadaşlar. Diğerlerinin kostümü yok. Büyük beyazdan başlayarak e, bütün köpek balıklarının kostümü var. E, resif köpek balığıyla şeyin yok. Mesela şunu göstereyim. Kaplan köpek balığının arkadaşlar görüyorsunuz. Burada kostümü yok. Onun için olmadığı için ben de e, alamadım ve büyük beyazdan başlıyoruz. E, gördüğünüz gibi şunu evrimini atsak. Bunun evrimini atsak hocam. E, bu geliyor. Bunun da kostümü, bunun da kostümü yok zaten. Görüyorsunuz. Onun için ilk büyük beyazdan başlayacağız. Şöyle, bu da Megalodon'un kostümü bu arada. Bunun da videosu gelecek. Bu da gayet güzel bir kostüm. Evet, bugün e, yaralı yüzgecin gameplay'ini yapacağız. Yaralı yüzgeç kostümüyle oynayacağız sadece arkadaşlar. E, videoya geçmeden önce e, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu seriyi e, severseniz yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. E, zaten kısa bir seri olacak. Çok uzun bir seri olacağını düşünmüyorum. Bakın şunun da kostümü var. Bakın daha bunu bile almadım. altmış tane mobilin e, elmasla satılıyor. Mesela şunu göstereyim. Bakın bunun kostümü var. Kraken'in var mı lan? Kraken'in bakayım bir. Kraken'in kostümü. Kraken'in yok mesela arkadaşlar. Bunun gelmeyecek. Kraken'in kostümü olmadığı için Behemoth'un Behemoth'un da yok. Behemoth'un kostümü gelirse e, onu da alır videosunu çekerim. Yani olan kostümü olan köpek balıklarıyla gameplay gelecek. Gördüğünüz gibi Leon'un falan var. Yani bunlar bunlarla sırasıyla inşallah e, video gelecek. Hmm, gördüğünüz gibi Marslı. Hatta bunu alalım bu videoda. Gördüğünüz gibi Marslı kostümünü giydik. Bunun e, videosu gelecek yani kısacası. Seriyi anlamanız için anlatıyorum arkadaşlar. E, neden bu böyle bir video attı diye e, demeyin diye. Gördüğünüz gibi e, yaralı yüzgeç kostümüyle başlayacağız hocam. Komando kostümü var bakın. E, gördüğünüz gibi bu da komando kostümü. Bu çok güzel bir kostüm bence. Büyük beyaza çok güzel yakışmış. E, ilk yaralı yüzgeçle başlayalım arkadaşlar. İkinci videoda da komando kostümüyle oynayacağız. Onun da daha çabuk gelmesini istiyorsanız tabii ki de like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Nasıl fake attım? Nasıl fake attım? Neyse. Oyna diyelim. Bakalım ee, nasıl olacak hocam. Kostümü beğendiniz mi bu arada arkadaşlar? E, hangisi sizce, yaralı yüzgeç mi komando mu? Bence komando çok daha iyi bir kostüm. Görüyorsunuz. Kostümün her tarafında yara var. Bakın şöyle göstereyim. Yaralı bir kostüm yani.
Kostüm bu. Gerçekten çok güzel. Büyük beyaz da bayağı hızlı yüzüyor arkadaşlar. Şöyle bir havaya bir sıçrayalım. Oy oy oy. Sakin. Ölme, ölmemem lazım. Ölme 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 ölme. Oy, sakin. Sakin. Easy. Easy. Tamam, şunu ye. Okey. Şunları da yiyelim hocam. Tamamdır. Dur lan, sakin ol, sakin ol. Şöyle yiyelim hocam şunları da. Yani kostüm güzel abi yani. Büyük beyazın normal görünümünden sıkıldıysanız bunu alıp kullanabilirsiniz. Kaç taştı lan bu? Ee, altmış taş mıydı neydi? Kostümleri aldığım ee, şeyleri zamanı göstermeyeceğim arkadaşlar. Direkt kostümü alacağım ee, video dışında ve e, direkt oyun, oyuna geçeceğim yani. Kostümü almayla falan uğraşmayacağım. Ee, zaten onlara video dışında ben taş kasacağım o kostümleri almak için. İnşallah. Zaten çoğu var arkadaşlar bende kostümleri. Çoğu olduğu için bayağı bir e, onların videosunu çekerken taşta toplarım diye düşünüyorum. otuz bir tane taşım vardı bu arada. Ee, bir tane kaldı. Onu da yükseltiriz inşallah. Hadi bakayım. Şunu, şunu bir tokatlayalım. Boom. Zaten arkadaşlar bu kostüm serisi de bitti mi bu oyunu tamamıyla bırakıyoruz yani. Ee, bırakıyoruz derken videosu gelmeyecek arkadaşlar artık. Seri bitiyor. Ee, şey videoları gelir. Yani yeni köpek balığı gelirse çekerim. Tamam. Bir de gameplay'ini yaparım. Bu kadar. Yani ya da belki gameplay'ini bile yapmayabilirim. Çekerim sadece. Anlık çekerim. Bu kadar basit. Yani bu oyunun bu oyunlar zaten çok çektiğim için başka oyunlara da yönelmek istiyorum artık. Hungry Shark Evolution yani gayet iyi yerlere getirdi beni. Gayet sevdiğim bir oyun. Ama yani çok da sarmamaya başladı beni arkadaşlar. Bir oyunu çok oynayınca sıkılırsınız yani. Yani bu çerezlik bir oyun olduğu için. Normal çerezlik bir oyun arkadaşlar bu. Mesela Brawl Stars gibi olamaz. Brawl Stars yani ana oyunlardan. Bu sadece normal. Yani oyunda arkadaşlar bütün köpek balıklarını aldığınızda bir amacınız kalmıyor. Anladınız mı? Yani bir amacınız kalmıyor oyunda. Neyse. Ama çok güzel oyun. Çok sevdiğim bir oyun. Zaten sevmesem de kanalda çekmem arkadaşlar. Çok az da güncelleme gelmeye başladı oyuna. Eskiden daha çok geliyordu. Neyse. Evet, bu yanlış anlamayın ha. Oyunu sevmediğimden değil. Sevmesem zaten bu kadar çok çekmem yani. Kanala bakın.
Zaten videoların çoğu şey e, Hungry Shark Evolution e, World. Benim en popüler videom Hungry Shark Evolution'dır yani. En çok izlenen on bir bin mi ne izlenmişti. Yani gayet iyi izlendi. Yani oyunu sevmediğim için değil. Neyse, çok uzatmayalım. Şöyle boom. Güm. Ne diyorum lan ben, boom güm. Lan ben zaten yaralıyım yengeç. Sen benim yaramı niye kıskaçlıyorsun lan? Ha? Neden yaramı kıskaçlıyorsun? Neden? Hayır hayır hayır, sakin sakin. Üstlerine atlayacağım. Bir dakika. Hop. Güm. Yiyeyim şunları bir. Mükemmel. Siz burada köpek balığı mı öldürüyorsunuz lan? Ha? İnsan mısınız lan siz? İnsanlık öğrenin lan. İnsanlık öğrenmezseniz ben size öğretirim insanlığı. Köpek balığını kesmişler lan orada. Evet, şöyle gidelim bir. Oy, oy, sakin. Easy bro, easy, easy. Easy. Ben yaralı yüzgeçim bro. Yaralı yüzgeç. Lan lan lan. Bir dakika. Tamam, okey. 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 Hayır hayır hayır. Hayır, sakin. Şunu yiyelim. Tamamdır. Lan hayırdır birader. Hayırdır. Nayırdır birader, nayırdır. Şunları bir yiyelim bro. Aha, yemem lazım bunu. Gel lan buraya. Uy, deldim onu, deldim, deldim. Şunu da yiyelim, şunu da yiyelim. Oy, Megalodon muydu? Yok. Büyük beyaz, aynen, büyük beyaz. Onu da tokatladım. Dur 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 dur. Uy, güzel, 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 güzel. Mükemmel. Hop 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 hop. Bunları da yedim. Abi bak, yiyecek bir şey yok ha. Başlatmayın lan böyle işi. Yiyecek bir şey yok abi. Tamam, bunu yedim. Okey. Okey. Okey bro. Bunların da içinden geçelim. Evet. Çekil lan oradan. Senin içinden geçerim, içinden. O var ya, o deniz altını var ya, o parçalarını var ya. Seni o suyun içinde boğar, o parçalarını münasip münasip yerlerine, evet, entegre ederim. <laughs> Hop.
Cüm, üf. Ne su sıçratmışımdır ha. Teyzeciğim ne yapıyorsun suyun üstünde? Gel. Evet. Yürü. Yürü yürü, öleceksin öleceksin, yürü. Yürü. Sakin sakin. Ih. Ih. Kırıl. Lanet olası gemi. Kırıl. Seni lanet. Niye kırılmıyorsun lan sen? Lan büyük beyaz vuruyor lan gemiye. Boom. Hmm. Kırılmıyor evet. Boom. Bunu da öldürdü. Boom. Bunu da öldürdü. Var mı lan bir tane denizaltı? Al boom. Bunu da öldürdü. Ben de mi öleceğim? Şunu ye. Evet, ben de öldüm. <laughs> Güzeldi ama eğlenceliydi arkadaşlar bence. Güzel, böyle kostümlerle oynamayı seviyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yedi dakika on saniye hayatta kaldık. iki bin yüz altmış beşte altınımız var. Gayet mükemmel ve iyi yani. Şöyle çıkalım. Çıkalım hocam. Evet. Hayır. Evet arkadaşlar, reklam çıktı, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi e, bu videoda da yaralı yüzgeç kostümüyle oynadık. Dediğim gibi bu bir seri olacak. İkinci serimizin ikinci videosunda da ko-, e, komando kostümüyle oynayacağız arkadaşlar. E, umarım seriyi beğenmişsinizdir. Yeni serimiz zaten çok uzun bir bölüm olmayacak. Büyük ihtimal bir e, bir dakika. E, on beş bölümü falan olur. Salarım ondan sonra. Bütün köpek balıklarının zaten kostümü yok. Olsa bayağı uzun sürerdi. Zaten özel köpek balıklarının yok arkadaşlar. Neyse. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.